Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle etli nohut yemeği paylaşacağım. Öncelikle nohutlarımı akşamdan ıslattım. Şimdi haşladım. Nohutlarım kenarda beklerken 2 yemek kaşığı sıvı yağ tenceremize alalım. Yarım kilo kuşbaşı keçi etim var. Etlerimizi önceden bir mühürleyelim arkadaşlar. Suyunu saldıktan sonra üzerine bir bardak su ekleyelim. Düdüklü tenceremizin kapağını kapatıp haşlayalım etlerimizi. Yarım kilo arpacık soğanım var. Soğanlarımı bu şekilde temizledim. Uçlarını çok kesmeyelim arkadaşlar. Kızartırken dağılır. Soğanlarımızı kızartalım şimdi. Kızaran soğanlarımızı alalım yavaş yavaş, hepsi kızarana kadar. Şimdi kızarttığımız arpacık soğanlarımızı nohutlarımızın üzerine ekleyelim. Pişirdiğimiz etlerimizi de yağıyla birlikte ekleyelim. Şimdi salçalı sosunu hazırlayalım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, soğan kızarttığım yağdan daha lezzetli olur arkadaşlar.
Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Bir tatlı kaşığı pul biberi ekleyelim. Göz kararı tozunu ekleyelim. Salçamızı iyicene kavuralım arkadaşlar. 2 su bardağı soğuk su ekleyelim. Ben çok sulu istemiyorum arkadaşlar. Suyu eğer az gelirse üzerine kaynatılmış su ekleriz. Bir bardak su daha ekleyelim arkadaşlar. Bir 10 dakika daha pişirelim arkadaşlar. Çok lezzetli oldu yemeğim. Yemeğim servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız ve bildirim açmayı unutmayınız.